Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. İçimizden Biri dizisinin Özge Yağız'ı yine her zaman gibi çok güzel. Dizinin yeni bölüm çekimlere devam ediyorlar. İçimizden Biri dizisi çok eğlenceli olup komik sahneleri ile de bizleri güldürerek çok mutlu ediyorlar. Güzelliğiyle dillere destan Özge Yağız tüm güzelliğiyle hayranlarının beğenisini kazanıyor. Bu bölümde Havva ile evlenmek için tüm zorlukları aşmaya çalışan Adem'in çabasını izleyeceğiz arkadaşlar. Sonunda evlenen Adem ile Havva bakalım diğer bölümlerde hangi zorluklarla karşılaşacaklar. Yeni bölümleriyle heyecan uyandıran İçimizden Biri dizisi takip etmeye devam ediyoruz. Siz de bu güzel diziyi izlemeyi unutmayınız. Özge Yağız ve Gökberkdemirci ile ilgili yeni gelişmeleri kanalımdan izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın.